Merhaba çocuklar, nasılsınız? Bugün günlerden Perşembe, 21 Mayıs Perşembe günü yeniden karşınızdayım. Bugün dersimiz matematik. İlk önce ritmik saymayla başlayacağız. Sonra karışık sayılarımızı tekrar edeceğiz. Sonra bir etkinliğimiz var. Bakalım neler olacak. Şimdi benimle birlikte ritmik sayma yapabilir miyiz 1'den 20'ye kadar? Hazırsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Evet, harikasınız. Peki bu hangi sayıydı hatırlıyor musunuz? 2. Bravo. Peki bu? 4, 3, 7, 5, 1, 9, 10 ve 8. Harikasınız. Şimdi arkamda görmüş olduğunuz çiçeklerde sayılar var ve çiçeklerin gövdelerinde sayılar kadar ne var? Yaprak yaptık. Bunun için bize bir yeşil boya lazım. Yapraklar yeşil olduğu için yeşil boya kullanacağız. Ama siz öncesinde böyle etkinliğinizi hazırladıktan sonra çiçeklerinizi ve gövdenizi boyayabilirsiniz çocuklar. Ben şu anda fazla zamanınızı almak istemediğim için boyamadım. Şimdi birinci çiçekte içindeki sayı kaç? Kırmızıyla yazdım ki fark edebilin diye. 1. Evet, bir tane hemen boyamıza banıyoruz parmağımız ve bir tane ne yapıyorum? Yaprak yaptım. Yanındaki kaç? 2. Bir yaprak, iki yaprak. Bakın ona da iki yaprak yaptım. Hemen yanındaki sayı 3. Ona da 3 yaprak yapıyoruz. 1, 2, 3. Bakın tam 3 tane yaprak oldu. Yanındaki sayı 4'tü. 1, 2, 3, 4. Ona da 4 tane yaprak yaptık. Sonraki sayı 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane de ona yaprak yaptık. Şimdi son olarak sayımız 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane de son olan çiçeğimize yaprak yaptık. Siz bunu böyle sırayla yaptıktan sonra eğer hoşunuza giderse bir sonraki çalışma kağıdına da karışık çiçekler yapabilirsiniz. Yani sayıları karışık yapabilirsiniz ki bakalım hatırlayıp altına çiçeklerini yapabilecek misiniz? Bu burada kurusun. Şimdi sizinle renk çalışmamızı yapmak istiyorum. Bu yukarıda gördüğünüz gibi iki kutucuk, iki sıra kutucuk var ve 4 tane sıradan oluşuyor. Birinci kutucuktaki rengimiz ne ile başlıyor? Yeşil, turuncu, mor. Buraya da hemen yeşil, turuncu, mor yapıyoruz. Turuncumuzu alalım. Morumuzu alalım. Morumuz nerede? Şunları şöyle çıkartalım. Ben keçeliyle yaptım. Siz kuru boyayla da yapabilirsiniz. Hemen sırasına göre yeşil, turuncu ve mor aynısı gibi sırasına göre daireleri boyuyorum. Bakalım aynı oldu mu? Yeşil, yeşil, turuncu, turuncu, mor, mor. Evet. Hemen yanındakini yapıyoruz. Ne renk var? Mavi. Sonrasında kahverengi. En sonda da sarı. Bakalım. Neydi? Mavi, mavi, kahverengi, kahverengi, sarı, sarı. Bunu da başardık. Bir sonraki kutucuktayız. Pembe, pembe, siyah, siyah. Son olarak da kutucuğumuz, yani dairemiz kırmızı. Bakalım. Pembe, pembe, siyah, siyah, kırmızı, kırmızı ve son sıraya geldik. Sarı, turuncu, pembe olacak. Hemen sarı, turuncu ve pembemizi yapıyorum ve bu renk çalışmamızı da tamamlamış oluyorum. Bakın sarı, sarı, turuncu, turuncu, pembe, pembe. Bu etkinliğimizin de resim ve fotoğraflarını bekliyorum çocuklar. Bunu da böyle koyalım. Bir de şekillerimizi tekrar edelim. Bu hangi şekildi? Kalp. Size kalp gönderiyorum. Bu hangi şekildi? Evet, kare. Karenin kaç köşesi vardı? 1, 2, 3, 4 köşesi. Tam 4 de kenarı vardı. 1, 2, 3, 4.
Hop. Hangi şekil? Daire. Dairenin sizce kenarı köşesi var mı çocuklar? Hayır. Bakın hiç köşesi ve kenarı yok. Düz bir daire. Hop. Üçgen. Bakalım kaç köşesi var? 1, 2, 3. Kenarını sayalım. 1, 2, 3. Evet. Üçgenin de 3 köşesi, 3 kenarı var çocuklar. Ve ta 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 tam dikdörtgen. Dikdörtgenin çocuklar iki kenarı uzun, iki kenarı ise eşit kısa. Tam 4 tane de köşesi var. 1, 2, 3, 4. Evet, harikasınız. Şimdi oyun etkinliğimize geçmek istiyorum çocuklar. Matematik dersimizi burada sonlandırdım. Çok sizi zamanınızı alıp da sıkmak istemiyorum. O yüzden hemen oyun etkinliğimize geçip dersimizi sonlandırmak istiyorum. Oyun etkinliğimiz için bize lazım olan bir küçük top, bir hamur, bir pipet, bir de resim kağıdı. Ben size videoya başlamadan önce etkinliğimizi hazırladım. Hamurumdan biraz oynadıktan sonra, el kaslarımı geliştirdikten sonra böyle yılan gibi, hatırlarsanız okulda yapıyorduk. Böyle masaya koyup avuç içlerimle uzatıp şu şekilde yapıyorum ve yolumu hazırladım. Siz de bu konuda ailelerinizden destek alabilirsiniz. Ne yapıyorum? Topumu başlama noktasına koyuyorum çocuklar. Şuradan başlatalım. Başlama noktasına koydum ve pipet yardımıyla bunu son noktaya kadar götüreceğim. Bakalım yapabilecek miyiz? Bravo, başardım. Hadi bir tekrar yapalım çocuklar. Biraz zor, nefesinizi kuvvetli vermeniz gerekiyor. Bravo bana. Harikayım. Çocuklar sizler de bu etkinliğinizin, bu oyunun videolarını çekip bana atmayı unutmuyorsunuz. Bakalım kimler hızlıca hop götürebiliyor. Bakalım kimler benden yıldız alıyor. Sizleri çok çok seviyorum. Yarın haftanın son gününde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın.